Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala seyyidina Muhammed. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyetuhan nefsul mutmainneh irci'i ila rabbiki radiyeten merdiyye fedhuli fi ibadi vedhuli cenneti. Sadakallahu azim. Ve gâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem el mer'u ma'a men ahabbe. Sadaka Resulullah. Allah'ın rahmeti şu kutsal günde üzerinize olsun. Allah'ın affı, Allah'ın lütfu, Allah'ın keremi, Allah'ın rahmeti, Allah'ın merhameti üzerinize olsun inşallah. Hamdü senalar, şükürler, hamdlar kainatın tek sahibi olan Allah'a olsun. Sonsuz, kusursuz, eksiksiz şükürler ve hamdü senalar olsun inşallah. Selatü selam bugünü şereflendiren, bugünü kutsallaştıran sevgilisinin üzerine olsun. Selatü selam sevgilisinin ehli beytinin üzerine olsun. Selatü selam sevgilisinin can dostlarının üzerine olsun. Anam babam canım sana feda olsun buyuran sahabe-i kiram efendilerimizin üzerine olsun inşallah. Bu nasıl sevgi ya Rabbi? Selatü selam sıddıkların, şehitlerin, veli kulların, saadatların üzerine olsun. Ya Rabbi, bu gece sohbetimizi miraç eyle. İstikametimizi miraç eyle. Duamızı miraç eyle. Namazımızı miraç eyle. Gecemizi de miraç eyle ya Rabbi.
Allah'ım, madem ki her şeyin sahibi sensin, öyleyse her şeyi biz senden istiyoruz. Sen bizi boş çevirmezsin. Çünkü her şey senin eserin. Her şeyin sahibi sensin. Bu gece senden istiyoruz ya Rabbi. Belki kalplerimiz kırık, belki gönüllerimiz incindi, belki birbirimize karşı küs, belki birbirimize karşı incindik. Ama ne yapalım ki insanız, noksanız, kusurluyuz, eksikiz. Ama sen bütün noksan sıfatlardan münezzehsin ya Rabbi. Senden istiyoruz. Eksiğimizle, hatamızla. Çünkü biz insanız, hatalıyız. Hani var ya Vahşi, Hazreti Hamza'yı katleder. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona tevbe et der. 3 tane ayet okur. Ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi tevbeten nasuha. Ey iman edenler, bir daha dönmemecesine tövbe edin. Vahşi'yi okur. Vahşi razı gelmiyor, tatmin olmuyor. Tevbe suresi 12. ayeti okur. Siz namaz kılanlar, zekat verenler, tövbe edenler, Allah affeder. Vahşi yine tatmin olmuyor. Zümer suresi 53. ayeti okur. Ey günahlarında haddi aşanlar, ey nefislerine zulmedenler, Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Allah affeder buyuruyor. Vahşi tamam teslim oldum diyor. Teslim oldum. Elbette noksanız, eksikiz ama Allah'ın rahmetinden ümidi kesmiyoruz. Çünkü hiçbir günah Allah'ın rahmetinden büyük değildir. Allah bütün kullarının günahlarını affetse Allah'ın rahmetinden bir nebzecik dahi eksilmez. Çünkü Allah affetmeyi seviyor. Çünkü Allah tevbeyi seviyor. Çünkü Allah tevbe edeni seviyor. Çünkü Allah günahına tevbe eden günah işlememiş gibi buyurur Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onun sevgilisi böyle buyuruyor. Bakınız. Hani var ya canlar, Biriniz birinize bir hata yapsa, gitse özür dilese, herhalde o arkadaş onu affeder. Değil mi? Yani hata insanlar için der. Madem ki özür diledi, affediyorum der. Ama bu Allah ya, bu Allah ya canlar, özür dilediğiniz zaman hem özrünüzü kabul ediyor hem de sizi ödüllendiriyor. Ne büyüksün ya Rabbi. Ya ne büyüksün ya Rabbi. Ama şu bir gerçek ki Allah'a sevgiyle gidilir. Allah'a mutlak sevgiyle gidilir. Yunus'u Yunus yapan nedir bilir misiniz? Yunus'u Yunus yapan, Ya Rabbi ben senden cenneti istemiyorum. İsteyene versen anı, bana seni gerek seni demiştir. Yani bana senin rızan gerek. Yani bana senin rahmetin gerek, hikmetin gerek, affın gerek, lütfun gerek demiştir. Biliyorsunuz ki Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir insan kendi ameliyle cennete giremez buyuruyor. Yanındaki sahabiler, siz de mi ya Resulallah? Evet ben de diyor. Peki nasıl girilir cennete? Allah'ın rahmetiyle girilir. Onun için amelimize de güvenmiyoruz. Onun rahmetine sığınıyoruz. Ben şu kadar hacca gittim, şu kadar hatmettim, şu kadar nafile oruç tuttum, işte 3 ayları tuttum, 5 ayları tuttum. Bunlar bizi kurtarmayacak. Bunlar bizi kurtarmayacak. Mevlana'yı Mevlana yapan, benim mescidim cuma mescidi değil, gönüller mescididir. Gel kim olursan, ne olursan ol gel. İster Yahudi ol, ister Hristiyan, isterse günahına 1000 defa tevbe etmiş ol, 1000 defa tevbeni bozmuş ol, yine gel. Seni affedecek olan Allah'tır diyor. Şu sevgiye bakınız. Mevlana'yı Mevlana yapan. Bir Veysel Karani düşünün. Allah Resulü'nü görmeden sahabi olmuştur. O da annesine olan aşkıdır. Annesine olan sevgisidir. Çünkü Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, ananız babanız sizden razı olmadıkça Allah da razı olmaz buyuruyor. Ananın babanın rızasını alan Allah'ın da rızasını alır.
Ananın babanın gönüllerine girebildik mi? Her tarafta yaşamak istiyorsak gönüllere girin. Gönüllerde yaşayın. Her tarafta yaşamak istiyorsak gönüllerde yaşayın. Çünkü bakınız, neden Evliya Allah'a gönül insanları, gönül adamları deniliyor? Çünkü bunlar hepsi gönüllere girmiştir. Bugün Mevlana'nın dokunulmazlığı yok, Yunus'un dokunulmazlığı yok, Hacı Bektaş Veli'nin dokunulmazlığı yok. İhtiyaçları yok. Çünkü onlar gönüllerde yaşıyor. Çünkü Mevlana diyor ki ben ölürsem beni toprakta aramayın, gönüllerde arayın diyor. Ya.